Bugünkü videomuzda Windows işletim sisteminde gereksiz ve kullanmadığımız uygulama ve programları tek tıkla bilgisayarımızdan sorunsuz bir şekilde kaldırmak için HiBit Uninstaller programını sizlere tanıtacağım. Bu program son derece basit ve oldukça kullanışlı. Üstelik tamamen ücretsiz. Her zamanki gibi programımızı internetten indireceğiz. Tarayıcımızı açarak arama bölümüne HiBit Installer yazalım. Yazılımı programın kendi internet sitesinden indireceğiz. Bu programı iki şekilde kullanabilmek mümkün. İster bilgisayarınıza indirip yükleyerek, ister yüklemeden portable bir şekilde de kullanabilirsiniz. Ama ben yükleyerek kullanacağım. Bu şekilde daha hızlı ve sağlıklı bir sonuç alıyorum. İleride herhangi bir şeyi yükleyince bununla daha rahat kaldırabilmek için. İndirme işlemi tamam. Şimdi kuruluma geçelim. Ücretsiz oluşuyla birlikte program Türkçe olarak da kullanılabiliyor. Ve boyutu da oldukça küçük, yüklemesi de hızlı, sistemde de yer kaplamıyor. Programın ilk arayüzündeyiz. Buraya denetim masası da diyebiliriz. Sistemde yüklü ne varsa karşımıza burada çıkacak. Tam ekran yapalım, daha net gözüksün. Şu anda laptopta bunları gösterdiğim için çok fazla yüklü bir şey yok. Ana bilgisayarımda olsaydı çok daha fazla seçenek karşımıza çıkacaktı. Kaldırmak istediğimiz program, oyun ne varsa buradan tek tek işaretliyoruz. Seçimlerimizi yaptıktan sonra sol alt tarafta seçilenleri kaldır diyoruz. Toplam iki adet program seçmişim. İstersek buradan bir geri yükleme noktası da oluşturup daha sonra bunları geri alabiliriz. Ama ben tamamen bilgisayardan kaldırmak istiyorum ve başlat diyorum. Kaldırma işlemi tamam. Bu defa tara diyoruz. Ve kaldırdığımız programların sistemde gizli kalmış kalıntılarını da bulmasını istiyorum. Sadece iki program kaldırdım ama geride oldukça kalıntı bırakmış. Şimdi bitir diyelim. Önce bir yedek oluşturuyor. Ardından hepsini tamamen siliyor. Tertemiz. Arta kalan herhangi bir şey yok.
HiBit Installer ile sadece program kaldırma işlemi yapılmıyor. Araç bölümünde çok daha fazla seçenekler var. Hepsini değil ama önemli gördüklerimi ve daha çok işimize yarayan özellikleri sizlere anlatmaya çalışacağım. Üst tarafta ne varmış? Bunlar ne? Ha, sadece üst bannerin rengini değiştiriyor. Bir yerde tema da değişiyordur ama ona da sonra bakarız. Şimdi işimize yarayacak diğer bir kaldırma işlemi ile devam edelim. Sistemde yüklü olan Windows uygulamaları. Burada önceden veya sonradan yüklenmiş birçok uygulama var. Daha önce farklı bir programda bunları kaldırmayı sizlere tarif etmiştim. Bu program ondan çok çok iyi diyebilirim. Ama çalışma mantığı onunla hemen hemen aynı. Yine kaldırmak istediğimizi işaretliyoruz. Aslında sistemde işimize yaramayan birçok şey var. Siz kendiniz buradan kullanmadıklarınızı belirleyip kaldırabilirsiniz. Evet, toplam yirmi dört tane uygulama seçmişim. Başlat diyorum ve oldukça hızlı bir şekilde program seçtiklerimi sistemden tamamen kaldırmaya başlıyor. Kaldırma işlemi bitince yine tara diyorum. Bunların da kalıntıları varsa ki mutlaka oluyor, bunları da sistemden tamamen kaldırıyoruz. Yedeklemeden de yapılabilir ama yine ters giden bir şey olmasın diye bir yedek oluştursun. Kaldırma işlemine de öyle devam etsin.
Evet, işte bu kadar. Sistemde gereksiz ve kullanmadığımız ne varsa kaldırmış olduk. En çok işimize yarayan özellikler bunlar. Peki bunlar haricinde HiBit Installer ile başka neler yapılıyor? Mesela program bileşenleri. Bunlar genelde güncellemeler ile gelen bileşenler. Çok ellemeye gerek yok. Veya Windows güncellemeleri. Eski ya da yeni tüm güncellemeleri kaldırabilmek mümkün. Ya da kullandığınız tarayıcıda bulunan uzantılar. Bunları da tek tıkla seçerek kaldırabilmek mümkün. Başka? Ha, bir de kayıt defteri. Bunlar da sistemde gereksiz yer tutuyor. Kullanılmayan ne kadar kayıt defteri varsa hepsini silebilirsiniz. Yine gereksiz veya geçici dosyalar. Bunları da kaldırmak için önceden bazı kodlar kullanıyorduk. Temp, yüzde temp gibi. Bu programlar sayesinde kod yazmaya gerek duymadan tek tek seçip işaretleyerek sistemde gereksiz veya geçici ne kadar dosya varsa çok basit bir şekilde kaldırabiliyoruz. Sisteminizi temizlemek ve rahatlatmak için oldukça basit ve son derece kullanışlı, üstelik tamamen ücretsiz bir program olan HiBit Installer'ı bugün sizlere kısaca anlatmaya çalıştım. Programın daha farklı özellikleri de var ancak ben bu videoda daha kullanışlılara yer verdim. Diğer özelliklerini de siz keşfederseniz yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Evet, bugünlük de bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bilgisayar konusunda desteğe ve yardıma ihtiyacınız olduğunda sosyal medya kanallarımızdan her zaman iletişime geçebilir, web sitemizde bulunan soru cevap bölümünden bize her zaman soru yöneltip forum bölümümüzde yeni tartışmalara katılabilirsiniz. Başka bir videoda tekrar görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın.